Ben direkt bir içine giriyorum. Moblar da zaten peşinde gelirken ölüyor.
Şş, şeyi fark ettiniz mi?
Moblar.
Boss eliyle vurunca önüne atıyor wave'i.
Evet.
Ayağıyla vurunca halka atıyor. Hani oradan da şey... Ha tamam.
Bir spot açtığında full D P S girmemiz gerekiyor. Tek başıma girince yetemiyorum ben. Tamam tamam özür dilerim.
Ben şimdi direkt arkasına doğru koşuyorum. El vurdu mesela. Önüne vurdu. Ben de şu an. Halka attı, dikkat. Güzel. Ananı avradını, bunu görmemiştim. Halka geliyor, dikkat. Ben yakalandım bu sefer.
Hadi be, duvar varmış.
Bombiş bombiş.
Yarı can aldım yine.
Süpersin ya.
Çok iyi zamanda çağırdım kuru kafaları var ya. Bana döndü.
Ölmeyeceğim lan bu sefer. Yani lütfen.
Sıkıştım arada sıkıştım. Moblar yüzünden sıkıştım ya. Fight atamadım.
Ben gitmeye çalışıyorum şey Utku'ya doğru.
Abi ben istersen deneyeyim şansımı.
Yok yok, sen zaten sende şu an boss.
Agro.
Agro sende.
Abi patlangaç da geliyor.
Aa! Pardon, kulaklarınıza zarar verdim, özür dilerim.
Kaldırdım. Anam Bilgehan gitti. Bilgehan'a gidiyorum.
Tamam abi.
Bayağı ben de vurdum bu sefer Utku.
Infected dedim.
Hadi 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 inşallah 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 inşallah, çok güzel, süperiz. Tamam, rica ettim. Halka geliyor Bilgehan, dikkat.
Bana attı. Ben de agro gene.
Tamam, çok iyi.
Aa, önüne attı.
Tam
Agro bende, agro bende. Arkasına da geçin abi. Ağzına sıçtığım bu kaç tane halka?
Ya ya patlangaçlar hepsi bir an bir yana geldi ya. Allah kahretmesin.
Ağzına sıç. Ah. Ulan çok az kalmıştı ya.
öksürme, öksürme.
<laughs> Utku adında adam var, dikkat. Utku patlangaç geliyor, safe'sin sonra. İşaretleyemiyorum neyse. Bir tane daha var, dikkat. Önünde hemen patlayacak, dikkat et. Çok iyisin. Bir tane daha önünde var. Bir tane daha önünde var. Patladı, çok güzel. Bir tane daha geliyor. Süpersin. Kaldırırsan yaparız, net söyleyeyim.
Kaldırdım.
Adamsın, adamsın, adamsın. Kaç.
Öksürdü ya.
Kaldıramadın. Öksürükten değil mi? Arkanda. Çok iyi. Ben sana söyleyeceğim. Solundan iki tane geliyor. Solundan iki tane geliyor. Arkanda dört beş tane var. altı, yedi, sekiz. <laughs>
<laughs>
Evdeyken bunları azaltacağım şimdi.
İyi iyi iyi. Tepelerine düştüğü için çok güzel.
Bana da vuruyor ama.
Kendimizi mi kandırıyoruz acaba? Çok güzel diye bunlar. Çok iyisin be. Sen nasıl bir şeysin ya?
Vallahi çok güzel.
Utku solunda iki tane var. Bir tane daha geliyor solundan. Adam daha ne yapsın ya?
Hakikaten ha. Ne kadar
Kurtlar Vadisi pusu.
Hayır hayır kükreme. Yetişmeye çalışıyorum.
Utku Alemdar. Benim can bitmek üzere, bitti sayılır. Arkanda iki tane mob var. Geçmiş olsun. Sağdan beş tane. <laughs> Yani. Abi. Aa, hayattaymış hala. Bir de öksürüyor adam. Utku halka geliyor, dikkat et. Çok iyisin be.
vallahi güzel kaçtı.
Çok iyisin be. Bir de Q bas. Bak şu oynayıştaki estetiğe bak ya Rabbim ya.
Öksürme artık.
Uf.
Yükleme, hayır hayır hayır.
Ah bu olmadı. O çok iyi be. <laughs> Of. Utku bir şeyler bas, gözünü seveyim.
Ne kadar canı kaldı?
Az.
Ay Allah'ım, gözümden yaş geldi ya.
Şu load yapabilirsem.
Hadi yaptın yaptın, hadi bas artık. Ah be. Sen adamsın ya. Sen adamsın ya.
Easy.
Ne easy'si.
Kaldı.